Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Geniş Yelpaze kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yakıt ortalaması videosu çekeceğiz. Aracımız Hyundai Elantra iki bin on sekiz model. Ee, benzinli bir araç. Ee, yaklaşık yüz doksan iki yüz kilometre kadar bir yol gideceğiz. Hem ortalama hızımız, e, hem de uzun yolda yakıt tüketimi. Bununla ilgili video çekeceğiz. Kısa kısa videolar çekeceğim. Videolar çekeceğim ben. Videolar ne ya? <laughs> Videolar çekeceğim ben. Ee, umarım yararlı olur. Aracımızdan bahsedelim biraz. iki bin on sekiz model, sıfır sayılır, on yedi binde. Motor da yeni. Ee, yüz yirmi yedi beygir, yüz elli sekiz Newton metre tork üreten benzinli bir araç. Ee, bin üç yüz kilogram civarında bir ağırlığı var. D segment bir araç. Ee, bakalım artık yola çıktık. Şuradan, e, sıfırlayacağız yakıtımızı, kilometremizi, ortalamayı. Hatta şu an sıfırlayalım şuradan. Onu sıfırladık. Burayı da sıfırlayalım. Burayı da sıfırlayalım. Şunu da sıfırladık mı? Tamamdır. Yakıtı sıfırladık arkadaşlar. Saat on üç otuz beş itibariyle yola çıktık. Yani yüz doksan iki yüz kilometre kadar bir yolumuz var. Yolumuzun nasıl diyeyim ya bir yüzde yirmi yüzde otuzluk kısmı engebeli biraz. Onun harici yani ortalama düz bir yol. Ancak rakım olarak yüksek bir şehirde olduğumuz için, yani yaklaşık rakım burada bin yedi yüz bin sekiz yüz metrelerde. Yani yüksek bir rakımda aracın yakıt tüketimi daha fazla oluyor tabii. E, sebebi ise burada, e, çünkü yüksek rakımda malum yukarı doğru çıkıldıkça oksijenin azalmış olması. Oksijen azaldıkça, e, aracın benzini veya motorini yakma verimi düşüyor biraz daha. Yani motorin veya benzin biraz daha az yakılıyor. Dolayısıyla yakılmadan egzozdan atıldığı için, e, aracın ortalama yakıt tüketimi artıyor. Neye göre artıyor peki? E, mesela aynı araçla bir sahil kesiminde veya denize sıfır olan, yüksekliği çok olmayan bir konumda bu videoyu çekecek olsak yakıt ortalamamız daha da düşecek tabii ki. Çünkü oksijen fazla olduğu için, e, benzin veya dizel yakıt daha iyi yanacak. Daha iyi verim alacağız. E, biz rakım olarak yüksekte olduğumuz için biraz yakıt konusunda sıkıntımız oluyor. Yani fark ne kadar? E, çok bir fark yoktur tabii. Sayısı olarak bir şey söyleyemem ama yani o kadar bariz bir fark da yoktur. Ama muhakkak etkisi oluyor bunun. Çünkü denedim ben farklı bir araçta.
Ee, yola çıktık arkadaşlar. Ortalama yüz on falan bu hızla gideceğiz. Zaten ortalama yakıt da gösterecek. altı vites aracımız. Zaten altı vites yakıt açısından gayet verimli olacak. Şimdilik söyleyebileceğim, ekleyebileceğimiz bir şey yok. Ara ara artık, e, devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar. Biraz bilgilendirme yapalım. Yaklaşık, e, yüz yirmi kilometre kadar yol geldik. Canım biraz yanaşır mısın şuraya doğru? Ekranda gördüğünüz gibi yüz yirmi kilometre kadar yol geldik. Ortalama hızımız yüz kilometre. Yani bir saat on yedi dakikada geldik bu mesafeyi. Ee, yüzde yirmilik yüzde otuzluk kısmı biraz yokuş aşağıyaydı. O yüzden yakıt biraz iyi yani. dört nokta dokuz ortalamayla geldik. Ee, yüz kilometre ortalama hızımız. bir saat yirmi dakikada geldik bu yüz kilometreyi. dört nokta dokuzda ortalama yakıtımız. Bakalım iki yüzüncü kilometre sonunda ne olacak? Bundan sonraki yolumuzun tamamı düz. Ee, çok az bir yokuş çıkacağımız kısım var. Onun harici hep düz yol gideceğiz. Ee, bakalım videonun sonunda görüşeceğiz. Şimdilik ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, yolumuzun sonuna geldik. Yaklaşık, e, yanaş canım biraz daha. yüz doksan beş kilometre kadar yol geldik. Tam iki saat sürdü. iki saatte yüz doksan beş kilometre. Ortalama hızımız gözüktüğü gibi yüz iki. Yani yüz iki kilometre ortalama hızla geldik. Şuradan, e, yakıt ortalamamıza bakalım. Evet arkadaşlar, beş nokta üç. Yani iki yüz kilometre yol, iki saatlik süre, yakıt ortalaması beş nokta üç, gayet iyi. Fabrikasyon verilerinde yanlış hatırlamıyorsam beş nokta dörttü. Burada beş nokta üçlük bir veri sağladık biz. Ee, yayınımızı burada sonlandıracağız. Sonlandırmadan önce tabii bizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aracın teknik verilerini açıklama kısmında paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.